Ekonomiden memnun muyuz?
Yok abi, hiç memnun değiliz. Hani siyasi liderlerin bu konuda bir şeyler yapması lazım. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın yapması lazım. İktidarda kalmak istiyorsa eğer. Ya büyük ihtimal bu şekilde devam ederse iktidar değişecek abi. O bir kesin. Ben bir genç kesim olarak söylüyorum. 97 doğumluyum. 23 yaşındayım şu an. Kuryelikten başka yapacağım hiçbir iş yok. Aldığım yevmiye 185 TL ve bunun zaten 25-30 TL'si sadece eve gitmek için. 12 kilometre yol için 30 TL benzin veriyorum. Gidiyorum, geliyorum. Bana kalan 150 TL. Bu 150 TL ile yapacağım pek fazla bir şey yok ki 12 saat çalışıyorum yani, öyle düşün. Ki bir genç olarak benim ihtiyaçlarım var zaten. Şimdi bir tane dayı çıkacak. Diyecek 40 milyarlık motora benim motor benim değil abi, işletmenin motoru.
Zaten başında söyledin, izleyiciler onu fark edecektir kurye olarak çalıştığında, dediğin gibi önyargılı biri <laughs> gelirse açıklayamayabilirsin.
Yani
Şimdi ne zamandan beri kötü ekonomi?
abi ekonomi zaten son 1,5-2 yıl içerisinden belli kötü. Çünkü bizim herhangi bir şey şöyle bir alım gücümüz yok. Hani bundan 2017'ye 2016'ya kadar herhangi bir problem yoktu. Çünkü kazandığımız parayla yine bir şeyler alamıyorduk ama malımız vardı. Ama şu an sen istediğin kadar 4,5 milyar maaş al, zaten senin 1,5 milyarın erzağına gidiyor. Ki bir yağ olmuş zaten 180 TL, 160 TL. Ki evdeki erzakları öyle düşün. Bir ev kirasını düşün. Zaten bu dönemde ev senin değilse hiçbir şekilde geçinemezsin. Aslında ev senin dahi olsa geçinemezsin. Hani Esra Erol'da bir tanesi diyor ya 2,5 milyar benim arabamın mazotuna yetmez.
Mazotunu etmiyor.
Abi 4,5 milyar yani bu motorun bile aylık 2,5 milyar mazotu var yani, öyle düşün. Yani o kadın gerçekten doğru bir şey söylüyor. O zaman izlediğimizde de bu ne diyor lan 2,5 milyar neye yetmiyor diye. <laughs> Gerçekten kadın <laughs> Mehdi Aleyhisselam gibi önceden görüyor.
Şimdi 2 senedir kötü dedin ya, belli bir kesim pandemiden ötürü bütün dünyada ekonominin kötü olduğunu söylüyor. Bir başka kesim de pandemiden öncesinde de bizim ekonomimiz aslında çok iyi değildi ve pandemiden en çok bizim ekonomimiz etkilendi diyor.
Aynen öyle abi, diğer ülkelerin pandemiden etkilendiğini görmedim ki zaten. Şu an bütün ülkelerin alım gücü var. Yani Türkiye gelişmekte olan bir ülke. Gelişmekte olduğu halde çok geriden başlıyor zaten. Hani diyorlar ya Almanya'da işte şöyle ekonomi çok kötü, biz yani çağa gel o zaman yok kurulu düzenimiz var.
Almanya battı bitti diyorlar, bizi kıskanıyor diyorlar.
Abi yok yok. Ya biz batarız, Almanya batmaz abi, öyle düşün. Yani biz Almanya'nın şu an 50-60 yıl gerisindeyiz zaten. Hani yaptığımız güzel şeyler var mı? Var. Ama ekonomi konusunda çok gerideyiz abi. Ya bizim abi bu fikirler nasıl ortaya çıkıyor?
Nasıl ortaya çıkıyor bu fikirler sence?
Yani şöyle söyleyeyim, hani şu an oy verenlerin, şu anki iktidardaki hükümete oy verenlerin %70'i bilemedin 80'i hep zaten olgun kesim, yaşlı kesim. Hani bir tanesi diyor ya ben dedemi eve kilitleyeceğim diye. <laughs> Benim dedem yok. Olsa ben de kilitlerdim de. <laughs> Yani Bu insanlar hani diyor ya biz 90'larda şöyleydik, 80'ler. Ya tamam siz öyledik de. Hani şu an ben bir genç olarak hani şu an siz görmüyorsunuz ama ben de gidiyorum yağ kuyruğuna mesela, örnek vereyim, yağ bir zam geliyor. Raflardan marketçiler bütün yağları kaldırıyor, ertesi güne götürüyor. Sabaha gidiyorum mesela, resmi de var abi, eğer silmediysem bende duruyor abi. Yani buraya yazdım bile, artık biz gençler olarak yağ kuyruğunda bekliyoruz. Dediğim gibi gençlerin önünün açılması için önce yaşlı kesimin gençlere ayak uydurması lazım. Biz önceden ailemiz ne diyorsa onu yapıyorduk ama şu an biz baktık ki ahlak konusunda ailemizin dediğini yaparız ama düşünce konusunda onların dediğini yapmak zorunda değiliz. Çünkü yarın bir gün onlar vefat ettikten sonra ben kalacağım, benim çocuklarım kalacak. Biz çocuklarımızın geleceğini düşünmek zorundayız yani. Hani şu anki mesela iktidarda olan hükümetin kendi kesimleri diyeyim ben ona. Hani kötülemek babında söylemiyorum. Herkes kendi cebini düşünüyor, vatandaşı düşünen yok zaten. Ya onlar yer içer, vatandaş cenabesini çeker abi, öyle düşün yani.
Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçenlerde bir açıklama yaptı. Sefasını birlikte sürdük, cefasını da birlikte çekeceğiz dedi bu geldiğimiz noktayla ilgili.
Cumhurbaşkanım beni yanlış anlamasın. Onu da gerçekten çok seviyorum ama biz bir cefa sürmedik abi. Biz sefa sürmedik pardon. Ama cefa çektik, çok cefa çektik. Kendisini gerçekten çok seviyorum. <laughs> Allah yani uzun ömür versin, ne diyeyim şimdi ben. Ama hiç sefa çekmedik abi. Gerçekten cefasını hala çekiyoruz. Ben genç olarak söylüyorum abi. Yani haftada bir gün izin var ama izin yaptığım günün ücretini almıyorum abi. Onu da aylığa vurursak bizim çok bir şeyimiz yok yani. Hep zarardayız, hep içerideyiz.
Peki nasıl düzeltilebilir sence?
Abi düzelemez ya.
Hiç umut yok mu?
Abi yani şöyle, düzelmesi için de nereden baksan bir 10-15 sene geçmesi lazım zaten. Hani ha dedin diye şey olması. Bizim hani dolar yükseliyor ama bizim Türk paramız zaten hep değer kaybediyor. Hani 2002'den 2010'a kadar, 2011'e kadar herhangi bir sıkıntı yok ama ondan sonra zaten ufak tefek artışlar bizi bizden etti zaten abi. Ya bizi etkiliyor. Ha bizim kazanmamız için şöyle, asgari ücretin hani şu an mesela asgari ücretin nasıl olması lazım? Bir geçinebilmen için asgari ücretin 14.000 TL olması lazım sadece geçinmek için abi. Ha bir şeyler biriktirmek için de 18.000 lira olması lazım ki bizim hükümet de bunu vermez zaten.
Zaten bahsettiğin rakam da hemen hemen yoksulluk sınırıyla eş.
Aynen, aynen o şekilde abi.
Gerekiyor diyorsun.
Şöyle Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. En az 3 çocuk diye. Cumhurbaşkanım ben evlenemiyorum. 3 çocuk da yapamıyorum. Onu söyleyeyim.
Şu anki siyasi arenada sana güven veren bir profil var mı?
Abi yok ya. Bana güven veren gerçekten hiçbir profil yok. Yani yok yani. Şu an hani <laughs> diyeceğim yine aynı kesim devam etsin. Adam zaten yani şimdi yanlış anlaşılma, yiyeceğini yemiş zaten. Bir başkası gelecek bu sefer onu doyurmaya çalışacağız abi.
Mesela belediye başkanları, bakanlar, milletvekilleri arasında da mı yok?
Abi hepsi yok, yok ya, hepsi kendi cebini düşünüyor zaten. Vatandaşı düşünen tek bir siyasi lider söylesene bana.
Peki biz neden senin söylediğin önerme üzerinden gidecek olursak vatandaşı düşünen profilleri, insanları, isimleri aday göstermiyoruz, seçmiyoruz?
Abi eşeğe altın semer taksan eşek yine eşektir derler ya. Hani şu an bir aday yok, aynı yerden devam edeceğiz ama inşallah ki bir aday çıkar da biz de ona göre yani bize vereceği, gençlere vereceği bir ben ortaokul terkim abi. <laughs> Ben zaten ekonomi konusunda da okulu terk ettim. Hala 2013'ten beri çalışıyorum abi. Garsonluk yaptım, komilik yaptım. Şu an kuryelik 4 senedir kuryelik yapıyorum ve 4 sene içerisinde ya daha doğrusu 2013'ten beri herhangi bir birikimim yok. Hala da yok zaten. Ye, hiç başka bir şey yok yani.
Evlenme kaygın bundan ötürü mü?
Abi bundan ötürü neyden ötürü olacak, hani bir kaygım da yok çünkü öyle bir düşüncem de yok. Evlenemem ki abi. Zaten senin şu an en basiti bir düğün masrafların bile, sadece düğün masrafların 100 bin lirayı denk bulur. Hani bir evi diz ki şu an zaten evi olmayana, arabası olmayana kız vermiyorlar. Bizim de evimiz arabamız olmayacağı için abi pek bir beklentimiz yok yani.
Zor diyorsun.
Zor zor, çok zor abi. Yani aslında hükümet değişir değişmez artık o önümüzdeki seçimlerde gösterir ama hükümet değişmese bile sistemin gerçekten güzel bir şekilde değişmesi lazım abi. Hükümetin şu anki iktidarın akrabaları veya yandaşları değil de biraz da vatandaşın boğazı bir şeyler görsün abi.
Peki sistemle ilgili değiştirilmesi gereken noktalar hangileri?
Abi ekonomi ya. Yani ekonomi de en başında ekonomide değişmesi lazım. Bir de bu öğrenciler konusunda değişmesi lazım. Çünkü şu an çoğu üniversite öğrencisi işsiz. Yani ben kendi ablamdan örnek vereyim. Yani benim ablam 4 sene üniversite okumuş. Şu an evde yani pek bir şey yok. Allah'tan bir tane alıcısı çıktı da evlendirdik <laughs> abi. Yani yoksa yani başka diyeceğim bir şey yok abi. İnşallah önümüzdeki seçimlerde adam gibi, yani adam gibi demeyeyim de yanlış bir tabir olmasın. Gerçekten cebini değil de milletini düşünen bir lider gelirse inan o bizim cebimizi düşünsün, biz her türlü onun cebini düşünsün. Adam Cumhurbaşkanı zaten bir şeye para verecek bir adam değil ki. Cumhurbaşkanına her şey serbest. Her şey ücretsiz. Yani Cumhurbaşkanı aylık 100 bin lira almış almamış beni ilgilendirmiyor. Yani sen 100 bin lira alıyorsan bari biz 10 bin lira alalım yani. Biz onu yok asgari ücrete işte biz %80 zam yaptık. Ya zam yaptın da yine bir şey yapamıyoruz ki. Zam yaptın, ertesi günü zaten yağlarda zam geldi. Her şeye zam geldi. Benzine zam geldi. Biz önceden benzinden kâr ediyorduk abi. Yani 30 liraya depo doluyordu. Şu an 150 liraya <laughs> depo doluyor abi yani. Bu dediğim şey de aşağı yukarı bir yıl içerisinde. Bir yıl içerisinde ki bunu günlük de doldurayım 150 lira benzin günde 150 kilometre yol yapıyor. 250 liralık benzin dolduruyoruz yani. Bir yıl içerisinde 30'dan çıktı 150'ye, siz düşün abi.
5 kat arttı diyorsun.
5 kat abi ya. Acayip derece. Hani bazıları diyorlar ya kuryeler işte 14 bin 15 bin lira kazanmıyor kardeşim, kazanmıyor. Vallahi kazanmıyor. Ben kendi sigortamı kendim yapıyorum. Mesela esnaf olarak kendi sigortamı kendim yapıyorum.
Sen şey olarak şahıs şirketi sahibisin.
Ben yok, şu an şahıs şirketi sahibi değilim. Ben normal işletme üzerine çalışıyorum. Şahıs şirketinde çalışan arkadaşım var kendi üzerine. Adamlar mesela günün 13 saati çalışıyor. 14 bin lira para alıyor ve bu 14 binin zaten nereden baksan 6 bini benzin, motor masrafı ve sigortaya gidiyor. Ona kalan para yani 8 bin kalsa.
Ya aslında bu 14.000 kaba bir hesap.
Kaba bir hesap. Yani bu kalmaya da bilir. Attığı paket sayısına, çalışma saatine göre değişiyor ki 13 saate yine çok az bir para. Bizim herhangi bir sosyal hayatımız yok zaten abi. Hani kızlar konusunda da herhangi bir kız arkadaşımız da yok. Zaten şu an bir kız arkadaşımızı götürsek bir kafeye yemek. Hani diyorlar kafeler dolu. Ya kafeler dolu da sizin çocuklarınız var. Biz yokuz. Biz yokuz yani. Burada kafeler dolu, çeksinler. Ben niye çalışıyorum? Benim yok. Yok yani, olmayan bir şey yoktan var edemem ki. Evlenmek istiyorum, evimizde buluşsak onu da yapamayız yani. Babama diyorum, baba diyorum evlendir beni diyorum. Hani evlenek artık. Oğlum yok yine neyle evlendirek diyor biz seni yani.
Onun da maddi imkanları yeterli olmuyor.
Abi yok, ben babam engelli mesela evde yani. Engelli maaşı da almıyor mesela. Yani engelli maaşı alıyor hani şu an izleyenler aa gelir benim hakkımda herhangi bir inceleme yaparlar söyleyeyim 3 ayda bir maaş alıyor, o da 450 lira. Hala 450 lira yani, o da engelli, ayağından engelli.
Nasıl geçiniyor?
Ben çalışıyorum, annem çalışıyor. Öyle bir şekilde geçinmeye çalışıyoruz. Yani onun dışında zaten borca girmeden geçinemiyoruz zaten. Hani bir ay borçlanıyoruz, o ayı çıkarıyoruz, o ayın borcunu diğer aya saklıyoruz. Öyle düşün yani.
Borcu borçla ödüyorsun.
Borcu borçla ödüyoruz abi. Yani bunun dışında hükümetimizden sadece istediğimiz ekonominin iyi olması, bir de gerçekten gençlere güzel vaatler vermesi. Önünü kestiler, gençlerin önünü kestiler. Sen gençlerin önünü kesersen gençler de zaten senin oturduğun koltuğun ayaklarını keser yani. Öyle düşünün. Hani bu herhangi bir şey değil, bu gerçekler yani abi.